Arkadaşlar ne yapıyoruz bilin bakalım. Tabii ki Uğur Takı Tattoo'da kaska yapıştırıyoruz. Şimdi bu şekilde alıyoruz. Sonra şuradan ayırdığınız zaman folyo bu yapışkan tarafa geçiyor. Herkesin gıcık olduğu gibi ben alet malet kullanmıyorum. Kaldıramadım. Kaldırdım. Evet, Uğur Takı Tattoo'ya gelin. Sizin de kasklarınıza yapıştıralım. Şimdi bunu aldık bu şekilde görüyorsunuz. Sonra ortalıyoruz. Şöyle ortalığı herhalde yapıştırıyoruz. Sonra parmak. Alet kullanmıyorum. Parmaklıyoruz. Sonra bunu kaydırıyoruz. Son bir parmaklama olayı. Ve finito. Uğur Takı Tattoo'ya gelin. Sizin de kasklarınızı yapıştıralım. Çıkın çıkın gelin.